Bunun büyük oğlu devreye girdi.
Ha. Evet.
Yani biz olmaz olmaz dedik. Fakat iki genci kıramadık.
Yalan söylemeyin bak burada.
Burada kağıthanede bir şey yaptılar.
Yalan söylemeyin.
Arası ver, vermemek için elinden gelen gayreti gösterdi.
Lütfen yalan söylemeyin bak. Benim asabımı bozma.
Sinan dikkatli olun.
O maksatla yani
Benim asabımı bozma burada.
Benim küçük kızımı da
Beyefendi mikrofonun
Ben sana...
bizim aile kokulumuz koptu.
yok. Dur dur mikrofonun yok. Dur sen konuş.
Ben söyleyebilir miyim?
Birbirimizden koptuk biz.
Söyle.
Ben sana annem razı olmadı, babam razı olmadı, sana kız kardeşimi verdim. Terbiyesizlik yapma burada.
Ben, ben,
Tamam çocuklar bırakın, önemi yok ya, bırakın.
Terbiyesizliğin alakası yok sen.
ben terbiyesizlik yapmıyorum. Senin bana yaptığın terbiyesizlikler, küfürler yani
Ayağı dünyada en ahlaksız şerefsiz insan sen.
Bir dakika bir dakika bir dakika al sesi.
elle tutulsa yani yani bir at beni saraya almıyor be.
Ne diyorsun ya sen? Al sesi diyorum çocuğum, al sesi.
Tamam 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 tamam.
Ama bu, bu
Gel kardeşim, gelir misin? Stüdyodan çıkmak zorundasın. Ağzına burnuna hakim olmazsan çıkmak zorundasın. Olur mu öyle şey?
özür dilerim efendim.
Hayır kardeşim, buyurur musun lütfen?
Ama haksızlık yapıyor bana efendim.
Güzel kardeşim bak yayındayız, canlı çıkar mısın lütfen? Arkadaşlar seni uyaracaklar, daha sonra alacağım geriye. Hamamda kahvede değilsiniz ya.